Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eray ve şimdi arkadaşlar Rage Road oynayacağız. Oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Bir dört tane oyun hazırladım ya da üç tane. Çok zor. Bam. Arkadaşlar diğer bölümlerde çok zorlaşıyor böyle bu oyun. Missions. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Anam. Üstüme atladı abi ya. Her oyun e, üç dakika oynayacağız. Arkadaşlar reklamı geçmek için. Geldim arkadaşlar. O çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar hatta her oyunu iki dakika oynadım. Yoksa yetmez. Dodge oynamayacağız. O zaten kötü. Üç tane oyun hazırlamıştım. Helikopter diye bir şey de var. Ben bunu oynuyordum. Ben bunu çoktan biliyordum. Çok iyi oynuyordum ben bunu. İyiydi. Alien Invasion diye bir şey var. Durun. Geldim arkadaşlar. Alien Invasion var. Şehri istila etmişler. Headshot attım. Iy.
Beyni yok ya adamın. Adam değil ya. Uzaylı. Bu ne? Oraya saklanmış. Şehir merkezine bulaşmayı utan, utanmıyor musunuz lan? Utanmıyorlar bak bir de. Arkadaşlar bunlar şehir merkezine bulaşmaya utanmıyorlar. Durun şunu giyeceğim. Arkadaşlar montu aldım. Bir sürü mermi. Oo, bu da iyiymiş. En azından Tommy Gun'dan iyi ama kullanmayacağım. Bak bak. Utanmıyorlar, hackerlık yapıyorlar. Oğlum sizi öldürürüm ya. Siz hayırdır hackerlık yapıyorsunuz oğlum. Siz hayır lan. Arkadaşlar utanmıyorlar. Bölümü geçelim. Diğer oyuna bakacağız. Tam ölecektim. Tam bölümü geçtik galiba. Arkadaşlar iyi oynamayayım ya. Yorumlarda sizi beklerim. Arkadaşlar hatta şey Rage Road'a geç, şimdi Desert Rider'a geçiyoruz. İyi bir oyundur. Cygames Prime Desert Riders. Arkadaşlar maalesef taşınıyoruz. Bir bir ilk hafta e, internet olmayacak, yani video atamayacağım. Yani bir ilk hafta video atamayacağım arkadaşlar maalesef. Ben de atmak isterdim ama internetimiz yok maalesef. Siz de bir hafta yani görüşürüz. İnşallah beni özlersiniz. Ben de sizi özleyeceğim.
Uuu. Arabanı tararım. Gromeska kim lan? <laughs> Arabayı direkt patlattık. Araba diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bize saldırıyor vay. X-Rider Motor Team. Arkadaşlar çok iyi öldürüyorum ya adamları. Yes. üç oyun. Bence başlığını üç oyun, oyun bir anda yapalım. Bence mantıklı çünkü üç tane oyunumuz var. Lan Trump Trump'ın önüne atlanır mı be? Bu kim lan? Öldürsün, boş ver boş ver. Öldürsün lan, öldürsün. Oh, öldü Trump. Oğlum ben Trump'ı kurtarmam, direkt ölürüm lan. O da ölürsün. Ben Trump'ı kurtarmam, yaşarım daha iyi be. Şimdi bu silaha geçiyoruz. Hmm, bu ne? Hı. Neyse açmam ya, boş ver. Sen bana sıkıyorsun. Nasıl hayırdır? Arkadaşlar bak, <laughs> babam geldi. Yani ses yapabilir biraz. Lan bakma bakma. Geldim arkadaşlar. Öyle reklamlar da çıkabiliyor bazen. Hail mi alayım, Model G mi? Bence Model G'yi alalım. Hey, ben zaten çok can götürmüyorum.
Ay vurdum. Bam. Arkadaşlar maalesef on üç dakika olabilecek video. Pam. Yes. Telefona şey gelmiş. O yüzden yukarı havaya sıktım. Tamam aldım. Bakalım acaba motor nasıl olmuş. Aha. Yeni kara alıyoruz. Hadi. Arkadaşlar şimdi reklam gelecek. Arkadaşlar geldim. Arabam böyle bir hale dönüştü. Şöyle şunu da takalım. Tamam. Bom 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 bom. Sen bana mı vurdun? Bum. kırk dört beş. Arkadaşlar çok iyi. Burası bir şey koktu ya. <laughs> Neyse. iki dakika daha duralım. on bir dakikalar şu an. Arkadaşlar şu an şu buraya kadar izlediyseniz. Ah reklam. Geldim arkadaşlar. Allah sen sıkıyorsun oğlum, sen hayırdır. Desna şu xani xana na xana xana xana. Kamyon bile beni öldüremiyor ya. Aman şu an sana lazer açıyorum. Ölüyorsun şu an. He canım canım bitiyor. Bir bir böyle. Yes, boss level'ı geçtik. R dört Flat Power. Geldim arkadaşlar. <laughs> Flat Power aldım. Emma'dan ne alacağız acaba? Flat Power mı alayım, C R X dört mü? Bence R X dört. Çünkü nedenini anlayacaksınız. Bom. İki tane araç yok ediyorsunuz. Ama şimdi araç yok. Bu. R X dört.
Arkadaşlar şimdi on saniyelik bir ara verin bana. Gidiyorum. Bye.